hep bir şeyi çok merak ettim. Acaba o dönem için Atatürk gerçekten elinden gelenin en iyisini mi yaptı? Yoksa Cumhuriyet için başka bir şans var mıydı? Yoktu arkadaş. Daha bir şey söyleyeyim. Cumhuriyet bir insan olma projesidir. Neden? Çünkü bir olmayan insan, insan vasfına layık değildir. Yani hayvan da tasmasından bağlar, istediğin yere çekersin. Köle de öyledir biz kulduk. Bizim özlük hakları ve şöyle diyeyim özel mülk edinme haklarımız bile adam gibi yoktu yanılmıyorsam. Her şey padişahındı. Atatürk ilk defa dedi ki hayır hayır. Siz dedi insansınız. Dolayısıyla hürsün. Hiç kimsenin boyunduruğuna girmek zorunda değilsiniz. Onun için dedi hep birlikte bu asır medeniyet seviyesinin üzerine çıkacağız. Yani çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkacağız dedi. Yani siz Avrupa'nın ne matah olduğunu benden çok daha iyi İlber biliyorum. Atatürk yerinde gitmiş görmüş bunların bazı. Diyor ki ben milletime onu bile yakıştıramıyorum. Biz üste çıkacağız. Bundan daha güzel bir insanlık projesi düşünebiliyor musun? Bakın Atatürk'ün kıyafetlerine bak. Giydi elbiselere. Bu adam milletine mankenlik yapmış. Nerede ne giyilir? Çünkü Anadolu ahalisinin ezici ekseriyeti paçavralar içinde dolaşıyor. Atatürk demiş bu böyle olmaz. Meclise gittiğinde ne giyeceksin? Baloya gittiğinde ne giyeceksin? Tarlada çalışırken ne giyeceksin? Yani Atatürk milletine bir kere en yüksek insanlığı layık görmüş. Buraya varacağız demiş. Bugün adari yaptıklarınızla falan varamazsınız. Değişeceğiz demiş. Daha sonra da nasıl değişeceği konusunda örnek ol. Yazık ki adam 57 yaşında öldü. Milletimin çok büyük talihsizliği. Celal Bayar 100 yaşına kadar yaşadı. Keşke değiştirselerdi. Ha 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 ha.